Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte video izleyeceğiz. Hadi geçelim, konuşmayacağım.
I'm in love.
Ben
I'm in love.
Ben büyüdüğüm zaman aya uçmak istiyorum.
Büyümene gerek yok.
Ben büyüdüm.
Bir. Oğlum sen nasıl ağlıyorsun? Ay tamam annem tamam, ağlama, üzülme tamam.
Bir.
Abimin cüzdanını taşıyorum ben. Cebimde beş kuruş para yok. Minibüs param var. Cebimde minibüs param var. Biz yarını, yarını buraya taşıyacak olan gençleriz. Bize bir kuruş destek yapmış mı? Yok. Bu ülkenin gençleri bugün susarsa yarın daha fazla da üstümüze binecekler. Bunlar laikliği bitirmeyi, sosyolojiyi bitirmeyi, Mustafa Kemal Atatürk'e laf eden adamlar bunlar. Bunlardan hiçbir halt olmaz. Millet orada yangınlarda can çekişirken bunlar çay dağıtan herifler abi burada. Hiç kusura bakma.
İşte gençlik bu. Gençlik düşüncesi bu işte.
Birisi Mustafa Kemal Atatürk'e laf ediyorsa önce kendi insanlığını sorgulasın abi.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet. Mevzuda derin anladın mı? Dinlemekte size kıs.
Abimin
Benim babam emekli maaşıyla e, iki bin lira alıyor. Benim annem çalışmak zorunda kalıyor. Ben, ben şimdi büyüdüm. Ben kardeşlerime bakıyorum. Kardeşlerim e, yedi yaşındalar. Ben onlara bakıyorum şimdi. Babam emekli maaşını iki bin lira alıyor. Kime yetsin iki bin lira? Biz beş kişilik bir aileyiz biz. Kime yetecek?
Tek maaşınız mı?
Annem çalışmaya girdi işte şimdi. Biz bakıyoruz kendimize. Benim
Halimize bak lan. Cennetten kovulanların hepsi burada var ya.
Ve erkek
Halimize bak lan. Cennetten kovulanların hepsi burada var ya. Halimize bak lan. Cennetten kovulanların hepsi burada var ya.
Arkadaşlar
I'm scared, Dad.
Do you trust me, son?
Yes.
Come on, son. Rule number one, never trust anybody.
I'm scared, Dad.
Do you trust me, son?
Yes.
Come on, son. Rule number one, never trust anybody.
I'm scared, Dad.
Do you trust me, son?
I'm scared, Dad.
Do you trust me, son?
Bana bana
I'm scared, Dad.
Do you trust me,
Bana güveniyorum. Bana güveniyor musun oğlum?
son?
Yes.
Come on, son.
Oğlum.
Rule number one.
Kural bir.
Never trust.
Asla kimseye güvenme.
Bu görmüş olduğunuz kedinin sahibi bu üç kadından sizce hangisi?
Mavisi.
Göründüğü kadar kolay değil. Cevabını yoruma yaz. Daha fazlası için takiplemeyi unutma.
Mavi.
Hoş. Bu görmüş olduğunuz
Mütevazi olmak lazım diyorsan yok. Bitti taze kusura bakma.
Eee herkes oğlum mu? Elin oğlu böyle çatır çutur yener adamı işte.
Mütevazi olmak lazım diyorsan yok. Bitti taze kusura bakma.
Eee herkes oğlum mu? Elin oğlu böyle çatır çutur yener adamı işte.
I'm bringing sexy back. The mother boys don't know how to act.
Go ahead, be gone with it. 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 Go ahead.
I look like a lick, bro, call you look like you sick. Slide on a beat like a slick. Bitch, don't compare me to Iggy that always washing. I'm lit, wouldn't pay her to wash up my whip. Bye, bro, bitch. Bye, ho.
White J's, white Porsche, white wrist.
Benim çocuğumun bezi can bebe ki daha fazlasına gidemiyoruz. Ben bu beze kırk beş milyon veriyorum, içinde yirmi beş tane var. Bu hak değildir. Tamam, tank, uçak, e, köprü, havalimanı, bunların hepsini...
Allah'ın bir ekmek iki buçuk olursa ben daha önce on milyon veriyordum. beş tane ekmek alıyordum. Ama şimdi dört tane ekmek alıyorum. Ben evde altı kişiyim. Birer ekmekten yeseler iki tane çocuğum aç kaldı.
Halkı düşünmemeye devam ettiğin sürece bizleri kaybedeceksin. Benim çocuğum...
Bayak, hadi bir sigara daha. Zifir belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm. Yak.
Çok güzelsin almıyor akıl.
Gözümün karası alnımın akı kadar.
Kalemim elimde yazmıyor satır.
Yanımda içilir yaraya kadar rakı. Baba yak, hadi.
Çiğ köfte şefim neden yaptım? Annem yemek yaparken bir telefonumuz çaldı. Kötü bir kaza haberi geldi.
Adam gördü.
Babamın trafik kazası geçirdiğini, dayımla birlikte. Çiğ köfte şefim neden yaptım? Annem yemek yaparken bir telefonumuz çaldı. Kötü bir kaza haberi geldi.
Babamın trafik kazası geçirdiğini, dayımla birlikte, dayım zaten olay yerinde vefat ediyor. Neyse hastaneye gidiyoruz. Babam yoğun bakımda kalıyor. O esnada babam hafızasını kaybediyor. Ve hiçbir şey hatırlamıyor. En son yoğun bakımda çıktığında işte sadece hatırladığı şuydu. Ben ne istemiştim? Babamın o günkü istediği yemek bu yemek şefim. Şu köfte şefim neden yaptı?
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bye bye.